Merhabalar arkadaşlar. Yine bir videoyla sizlerle birlikteyim. Sizlerle olmak büyük mutluluk benim için. Geçen videoda bahsetmiştim. Bu yazılan hikayeler, yazdığımız hikayeler tamamen gerçek dışı olup e, hayal ürünüdür. Karakterler olsun, mekan, yerler tamamen hayal ürünü olup gerçekle hiçbir alakası yoktur. Bunu öncelikle belirteyim sizlere. E, abone sayımızı yükseltelim. E, bildirim zilimizi açalım. E, ve bütün sinema severleri, kurgu hikaye sevenleri, senaryo hikayesi sevenleri buraya davet ediyorum. Unutmayın, burası sizin kanalınız. Burası sizin kanalınız. Unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdiki e, senaryo hikayemize geçelim. Adı Hayal Dünyası. Kısa metraj senaryo hikayesi. Yazan Bendeniz Fatih Güvenç'e ait. İyi dinlemeler diliyorum efendim. Hoşçakalın. Unutmayın, abonelerimizi yükseltelim arkadaşlar. Hayal Dünyası. Kısa metraj senaryo hikayesi. Hey gidi koca dünya. Karnı büyük koca dünya. Hayal de kurmazsa ne yapacak bu kulun? Bedrettin kulun ha? E fakirin hayali, zenginin çenesi çok olurmuş. Niye mi? Bakın anlatayım. Ben mesela akşamları otururum, yakarım bir sigara, başlarım hayal kurmaya. Öyle kurarım ki bazen kendimi kaybeder, o hayalin içinde buluveririm kendimi. Başlarım o hayal dünyasındaki karakteri oynamaya. Tatlı da gelir yani ha. Bazı zaman sigaram elimi yakar da öyle aykırım daldığım hayalden. He, kiminin parası vardır ama yiyemez. Boğazından zor bela geçer bir lokma. Bizler Allah ne verdiyse yeriz. Allah'a şükür boğazımıza Rabbim kelepçe takmamış. Yoksa halimiz nice olurdu. Harap olurdu. Zenginin parası dilini yorarmış efendim.
Evet. Zenginler konuşur konuşur da hep çenelerini yorarlar demiştim. Ve çevredekilerin de kulaklarını yorarlar. Anlatırlar da anlatırlar. İşte şöyle yaptım da böyle yaptım. İşte şunu şuradan aldım da bunu buradan aldım. Eh bu garip Bedrettin yine hayal kurmaya devam etsin. Boş verin. Şimdi iş zamanı. Sandala, sandalı iteleyiverdim. At, atladım içine. Bugün erken çıktım balığa. E, balıklar bizi, bizi bekler. Bir yandan da Hasan Baba balıkları bekler tabii ki. El oltasını atarım denize. İstavrit, mezgit, kefal. Ne düşerse eyvallah derim anlayacağınız. Deniz bugün Allah'tan fazla dalgalı değil. <clears throat> Güneş daha doğmadı. Attım oltaları Bismillah diyerekten denize. Ufak ufak tatlı bir rüzgar esiyordu. Deniz ve yosun kokusu bir yandan, bir yandan da çılgın gibi bağıran martıların sesleri. Tuttuğum balıkları bir kasaya koyarım. Sonra onlardan birer tane alır, martılara atarım. Garipler nasiplensin diye. Yaz ayının bitmesine daha vardı. Güneş doğmak üzereydi. Şapkamı taktım kafama. Gözüm oltalarda. Bir sigara salıverdim çarçabuk ve yaktım. Sandal ufak ufak sallanıyordu dalgalardan. Acaba denizciler hiç deniz kızı görmüşler miydi? Vallahi karşıma çıksa herhalde aşkımı ilan ederim ona. Çek at çek at bir kasa balık tutmuştum. Akşam oluyordu. Baktım bizim balıkçı Hasan da az ileride sandalda demleniyor. Ula hep gele mi atıyorsun? Bize yok mu kaptan diye bağırdım. Uy Bedrettin gel ula gel ha sana da vereyim da dedi. Sandalı yavaşça yanaştırdım. Bizim Karadenizli uşak ufağın dibine çoktan dar ekmişti. Yahu dibine dar ekmişsin, bunu neyine vereceksin? Kalmamış ki dibinde. Bu kafayla denize düşmeyesin ha dedim. Yok yok düşmem. Deniz beni sever. Her balığa çıktığımda rakıdan bir damla damlatıveririm de, denizin ağzına. Ula denizi de sarhoş edip balıkları da sarhoş edeceksin. Demek ki ondan böyle balık tutuyorsun sen ha dedim. Güldü.
Uşağım kasayı doldurmuşsun ha. Bugün iyiydi. Hüseyin kardeş. Neyse ben kaçayım. Hadi eyvallah. Bunları götüreyim de paramı alayım dedim. İyi madem. Akşam gelecek misin mekana? He gelirim dedi. Birkaç olta var. Onları toplayıveririm gelirim dedi. Ben küreklere asıldım. Kıyıya vardım. Sandalı bağladım. Kasayı kaptım. Doğru Hasan babanın mekanına. Çevredeki sandalcılar da yavaş yavaş damlamaya başlamıştı buraya. Vay Bedrettin oğlum, hoş geldin dedi baba. Hoş bulduk baba. Oo kasayı doldurmuşsun. Bugün Allah yüzümüze baktı be baba. Allah bereket versin. Doldurduk işte bir şeyler dedi. İyi kefal, mezgit, istavrit güzel dedi. Ve sonra ceb, elini cebine atıp para çıkartıp verdi. Ve ekledi. Otur bugün bendensin. Yapma baba ya. Her akşam bendensin diyorsun. Olmaz ya. Olur olur. Sen benim oğlum gibisin. Olur olur dedi gülerek. Gerçekten babayı çok severdim. Babamdan ayrı koymam. Bir müşkülüm olduğu zaman elini hemen cebine atar, bana verir. İyi bir insan baba. Sonra baktım bizim Müjdat geldi. Ben de oturdum sandalyeye, o da oturdu. Ne olan? Kamyon çarpmış gibisin. Çarptı abi çarptı. Hem de ne çarpmaz. Hayırdır? Yahu her zaman aynı mevzuyu anlatıyorum. Anlatmayın diyorum ama anlat anlat. Benden sır çıkmaz biliyorsun. Şu benim kaynana. E, E'si birkaç kuruş kenara koyuverdiydim. Sen tut, hanımın aklına gir, onları al. Hanıma ve kendine birer tane de bilezik almışlar. Hoppala. Senin paraya mı? Ha benim paraya. Niye böyle yapmışlar ki? E acısı var da ondan. Ne acısı? Rahmetli kayınbaba vefat etmeden önce ondan para almıştım. Geri de ödeyemedim. E onu dert etmiş demek ki kendine ki paraları benim paraları lüp etmiş. Vay be arkadaş. Yahu sen de kalmıyor muydu bu kaynana? He kalıyor. E peki bu niye şimdi? Ben de onu diyorum ya. Yok yok arkadaş. Evi yaptıracaktım ben. Ne güzel ustaları da ayarlamıştım. Şimdi işler nanay oldu. Aslanım evde para tutulur mu? Götüreydim bankaya. Yatıraydım. Ah aklıma ah. Güvendiydim hanıma. <laughs> Güvenme arkadaş güvenme. Güvendiğin dağlara kar yağar. Bunu bilmiyor musun? Gücenme ama insan bazen kendinden bile şüpheleniyor dedim. Hadi içek dedim.
Şerefe diyerek kadehimi kaldırdım. Ulan ne adamsın be dedim. Güldüm. O arada bizim Eşref de geldi. Ne o? Masayı düzmüşsünüz yine. Gel Eşref gel dedim. Ne o Müjdat? Ne bu hal? Sonra anlatır dedim. Şimdi dertli. Boş ver. İlişme ona dedim. Eşref. Tek o mu dertli? Bizim ev sahibi. Hayda. Yahu diye dert yolu ettiniz burayı yahu dedim. Arkadaş. Adam ya zam ya da çık diyor. Biz konuşurken Müjdat da içkisini içiyor. Bir yandan da söyleniyordu kendi kendine. Bu bana yapılır mı? Ah, bu bana yapılır mı diyerekten. Eşref'e, sen de at bir şeyler adamın önüne dedim. Abi, sanki saray ev. Her tarafı dökülüyor. Geçenki yağmurda bir görseydin, kafamızdan aşağı sular boşaldı. Çık evden, başka eve çık. Çık da nasıl çıkayım abi? Ev nerede? Hadi diyelim ki evi bulduk. Ya parası? Of of. Vallahi bende o dert yok kardeşim. Benim şu ileride bir kulübem var deniz kenarında. Orada yatıp kalkıyorum. Bazen hırçın dalgalar da dövse duvarını. Aman be diyorum, boş koyuyorum. Arkadaş, bazen hayal kurardım. Hayalimin de içine ettiler dedi Müjdat. Ulan oğlum, hayal kurmayan adam var. Hayal dünyasında yaşıyoruz hepimiz aslanım. Aha bak, bizim Karadeniz de geldi. Hadi buyur buradan yak. Bunda da bir dert varsa yandık demektir. Uy uşaklar ne edersiniz da? Hiç kadeh tokuşturuyoruz. Gel sen de. Uy gelmem mi? Geldim da dedi ve oturdu yanında. Sen hiç derdin yok değil mi? Dedim. Hüseyin gülerek. Uy dertsiz adam mı var ki da? Açtırma sandığın ağzını. Sıralarım sana dertlerimi ha dedi ve güldü. Aman bugün yeterince boğulduk zaten. Sanki senin dertler yarına kalsın arkadaşım dedim. Hepsi güldüler. Haydi hayal dünyasına içelim. Bakarsınız hayallerimiz gerçek olur dedim ve hepsi güldü. Ve son arkadaşlar. Bu hikayemiz de burada son buldu. Sizleri seviyorum. Abone sayılarımızı yükseltelim. Unutmayın, bu kanal sizin için açıldı. Sizin için ben buradayım. Abonelerimizi yükseltelim. Sizleri çok çok seviyorum. Gönülden dolusu sevgiler, saygılar olsun efendim. Sağ olun, var olun.